Of ya, annemle babam evden gittiler, gelmiyorlar. Ben evde tek başıma kaldım ya. Ne yapacağım ben? Of. Yeter artık be. Ben artık bu evde kalmak istemiyorum. Terk edeceğim bu evi. Gideceğim, göreceksiniz siz. Göreceksiniz. Ben gideceğim. Kaçacağım bu evden artık. Yeter.
Ulan kaç gündür eve gitmiyorum ya. Acaba evde karım ve çocuğum ne yapıyorlar ya? Onları çok merak ettim. Artık evime dönmek zamanı gelmiştir ya. Artık evimize dönelim. Biz mutlu bir aileyiz ya. Hadi gidiyorum ben eve.
Pardon, bu arada videoyu bölüyorum ama hala kanala abone olmamışsın ya. Bir abone ol, bir de like attın mı tamamdır. Hadi videoya devam edelim.
Of ya, keşke evden gitmeseydim ya. Kocamı ve çocuğumu merak ettim şimdi. Ben evime geri döneceğim. Biz mutlu bir aileyiz. Ben evime dönüyorum ya. Evimi çok merak ediyorum. Acaba ne yaptılar?
Annem ve babam beni hiç sevmiyor. Ben evi terk edeceğim. Kendim ormanda yeni bir ev yapacağım ve orada yaşayacağım. Avlanırım, sonra da yemek bulurum, yerim orada ya. Kimseye ihtiyacım yok benim.
Evimi çok özledim ya. Beni bekleyin oğlum, karıcığım, geliyorum evime. Yaşasın, eve dönüyorum.
Evime döneceğim ya. Ben kocamla boşanmayacağım. Artık barışacağım onunla. Gidiyorum evime. Yetti artık be. Ben evime döneceğim. Oğlum neredesin oğlum?
Allah kahretsin, evde kimse yok. Karıcığım, oğlum neredesiniz? Ulan nereye gitti bunlar? Oğlum nerede benim? Allah kahretsin ya. Umarım başına bir şey gelmemiştir. Ne yapacağım ben şimdi ya? Of ya, karıcığım sen mi geldin?
Evet ben geldim ya. Boşanmayalım biz. Biz birbirimize aşığız. İkimiz de kötü insanlarız. Bizim oğlumuz nerede? Oğlum nerede benim? Burada mı? Göremiyorum ya. Nerede bu çocuk?
Ben de bilmiyorum karıcığım. Ben de eve yeni geldim. Vallahi baktım her yere, yoktu ya çocuk ya. Ne yaptın sen, göz kulak olmadın mı ona?
Hayır, ben de sen göz kulak oluyorsun sandım ya. Of, nerede bu çocuk? Ne yapacağız şimdi? Başına bir şey gelmiş olmasın.
Heh, burası çok güzel bir yer. Burada kendime güzel bir ev inşa edeceğim ve artık burada tek başıma yaşayacağım ya. Annem ve babam beni terk ettiler. Onlar gittiler evden. Ben burada kendime bir ev yapayım hemen kendime şöyle. Ağaç keseyim hemen.
Kocacığım bence polise gidelim, haber verelim. Oğlumuzun başına kesin bir şey geldi. Ne olur hadi gidelim polise.
Doğru söylüyorsun karıcığım. Hadi polise gidelim de şikayet edelim, hemen oğlumuzu bulsunlar.
Hadi bir an önce gidelim, hadi hadi koş koş.
Evim çok güzel oldu ya. Son dokunuşları yapayım şöyle. Evet, şunu da şöyle koyalım. Kapımızı da koyduk mu? İşte evim harika oldu ya. Ben burada yaşayacağım artık. İçi de gülüyor. Evim nasıl oldu sizce? Bence güzel oldu ya. İçini de doldurmak lazım tabii buranın. Şöyle bakayım, evin içine eşyalar koymam lazım.
Hey, o da kim böyle, bizim ormanımıza kim ev yapıyor böyle? Ulan bizim ormanımıza kimse ev yapamaz lan. Bu hergeledeki. Ulan şu hergeleye bak, bizim ormanımıza ev yapmış, bir de ağaçları kesmiş. Ulan ben kendim ağacım zaten. Bu ne cüret? Sen nasıl benim ormanıma ağaç yaparsın?
Bu çocuğu ben öldüreceğim. Görecek o gününü.
Benim evim çok güzel oldu ya. Şu evin güzelliğine bakar mısın abi? Ben burada tek yaşarım vallahi. Kendi kendime yaşarım ben. Şu eve bak be, müthiş.
Koş koş hemen girelim karakola. Hadi hadi koş çabuk ol.
Evet korkunç granny, niye geldiniz bakalım? Sorun nedir? Ne istiyorsunuz bizden?
Memur bey, bizim çocuğumuz kaçırıldı sanırım. Yani eve geldik biz, çocuğumuz evde yoktu. Ne olur çocuğumuzu bulun bizim.
Tamamdır, siz sakin olun, biz çocuğunuzu arama çalışmalarına başlayacağız. Çocuğunuzun üzerinde ne giysiler vardı en son?
Memur bey, en son ne vardı hayatım, ben unuttum ya.
Memur bey en son mavi pantolonu vardı. Bir de turuncu bir tane kazağı vardı memur bey. Aynı babasına benziyordu çocuk zaten.
Tamamdır, siz şimdi merak etmeyin, evinize dönün. Biz bilgisayardan güvenlik kameralarına bakacağız. Sonra çocuğunuzu buluruz. Hiç merak etmeyin. Onu sağ salim size geri vereceğiz.
Çok teşekkür ederiz memur bey. Ne olur çocuğumuzu bulun ya. Hadi gidelim hayatım.
Evim çok güzel oldu ya. Şu evin güzelliğine bakar mısın? Burada koltuğum var benim. Oturabiliyorum. Ondan sonra yatağım var burada. Burada mutfağım var. Burada yemek yapacağım. Televizyonum falan da var. Her şeyim var ya.
Ya.
Süper oldu.
Çık dışarı çabuk, çık dışarı. Seni sersem, çık şu evden. Çık, öldüreceğim seni, çık.
Ne oluyor lan? Kim geldi benim evime? Allah Allah, kapıda birisi var. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun?
Öldüreceğim seni. Çık dışarı, öldüreceğim seni, çık.
Eyvah, ağaç adam gelmiş. Ne yapacağım ben şimdi? Ağaç adam, ne istiyorsun benden? Ne olur beni yalnız bırak.
Çık dışarı dedim sana, öldüreceğim seni. Çık dışarı, al, kırıyorum camlarını. İşte böyle kıracağım her yeri. Çık dışarı, ölürsün yoksa, çık.
Allah kahretsin ya. Ulan ağaç adam benim evimin camlarını kırdı ya. Ne olur yalnız bırak beni ağaç adam, ne olur.
Bu daha hiçbir şey. Eğer bu evi buradan kaldırmazsan bu evi yakarım, duydun mu beni? Bizim ormanımıza ev yapamazsın sen. Seni öldüreceğim ben, göreceksin sen. Şimdilik gidiyorum ama geri geldiğimde burada olursan seni öldüreceğim.
Oh be, sonunda gitti galiba ağaç adam. Aynen gitmiş. Şu evimi tamir edeyim ben ya. Şuraya cam koyayım. Şuraya da. Tamamdır ya. Vallahi evimin camlarını kırdı ya. Şöyle koyayım, tamamdır. Eve geri dönüyorum şimdi. Gece oldu galiba ya. Bir uyusam mı acaba? Aynen gece olmuş ya. Bari yatayım, umarım gece başıma bir şey gelmez. Ağaç adam beni rahat bırakır umarım.
Keriz uyudu galiba. Hava da karardı zaten. Şunun evini yakayım da aklı başına gelsin ya. Ulan sen nasıl bizim ormanımıza ev yaparsın? Bakayım uyumuş mu, şöyle bir bakayım şuradan. İşte salak içeride uyuyor. Ha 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 ha. Şimdi senin evini ateşe vereyim de bakalım böyle uyuyabiliyor musun bir daha? Al bakalım. Al bakalım, ne yapacaksın şimdi? İşte evini yakıyorum senin. Hadi bakalım. Ha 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 ha. İşte bu sana bir ders olsun salak herif. Hadi ben kaçıyorum.
Lan ne oluyor? Evim yanıyor. Allah kahretsin, evim yanıyor. Evim. Kim yaktı bu evi? Lanet olsun. <laughs> Evim yanıyor. Evim yandı.
Kim yaptı bunu? Evime bak, evimin haline bakın ya. Evim yandı benim. Evimin haline bakın. <laughs> Kim yaptı bu evi böyle? Ulan evim, canım evim gitti benim canım evim ya. Of. Kurt sesleri geliyor ya. Allah'ım çok korkuyorum. Nerede bu kurt? Aa, burada. Lanet olsun git. Aa, kurt geliyor. Eve gireceğim. Aa, kurt git buradan. Lanet olsun bu ne? Kurt geldi. Kurt git. Allah kahretsin, ne yapacağım ben şimdi burada? Of. Oh be, sonunda gitti kurt. Allah'ım çok korktum ya. Benim acilen kalacak bir yere ihtiyacım var. Bu geceyi geçirmem lazım. Kurtlar gelirse ben biterim ya. Ne yapacağım?
Ulan bu gürültü ne gece gece ormanda ya? Nereden geliyor bu ses? Aha, ne var lan orada öyle? Ulan oraya ev yapmış birisi ya. Şuraya bir bakayım ne olmuş şöyle. Ulan belki yiyecek bulurum, çok acıktım ya. Ulan kim var bu evde? Açın lan evi. Açın lan, kırın lan şurayı. Ulan dışarı çıkıyor mu çıkmıyor mu lan? Ulan öldürürüm lan seni. Kır lan şuraları. Çık bak kırarım evini. Çık dışarı çabuk.
Tamam abi, ne olur zarar verme bana. Çıkıyorum dışarı. Geldim abi ya. Ne olur affet beni.
Ulan fazla konuşma şimdi, beni takip et. Ben seni evime götürüp yiyeceğim lan.
Abi gözünü seveyim yapma. Gözünü seveyim abi, benim canım abim ne olur.
Ulan sen kaşındın, gel lan buraya. Hadi bakalım gidiyoruz. <laughs> Benden kaçamazsın işte, böyle kaparım seni. Hergele eve götüreceğim seni. Yürü lan yürü.
Ah abi ne olur bırak beni. Ah abi bırak.
Ulan sen bana karşı geldin oğlum, ben seni götüreceğim şimdi eve. Yürü bakalım. Şöyle elime aldığım gibi seni var ya götürüp yiyeceğim. Neredeydi benim evim ya? Şöyle gidelim. Ormanda zaten ses yapıyorsunuz. Ulan vallahi hepinizi öldüreceğim sizin. Ne oluyor lan burada? Ulan sen ne diyorsun ağaç adam? Ulan seni de mi alayım lan elime? Gel lan buraya. Ulan bana karşı gelenleri böyle elime alıp götüreceğim. Şimdi sizi var ya kıtır kıtır yiyeceğim lan ben. Göreceksiniz siz. Gelin buraya. Ha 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 ha. Burası benim yuvam işte, burası benim mağaram. Şimdi sizi koyacağım kafese, İkinizi de yiyeceğim lan. Gelin lan buraya. Bu kafeste bekleyeceksiniz, tamam mı? Ben geri geldiğimde sizi yiyeceğim.
Abi ne olur çıkart bizi abi ya. Gözünü seveyim ya. Ben çok korkuyorum. Abi ne olur çıkart beni. Of ağaç adam, hep senin yüzünden buradayız ya. Senin yüzünden yakalandık buna.
Ulan ben ne yaptım gerizek?
Ulan sen benim evimi yakmasaydın ben evimde mışıl mışıl uyuyacaktım ya. Şimdi evsiz kaldığım için adam geldi beni aldı götürdü vallahi. Kolları da çok kaslıydı zaten. Karşı koyamadım.
Ulan eşek, sen de o zaman ormana ev yapmasaydın. Bana ne bana ne, Allah Allah, seninle mi uğraşacağım ya?
Hadi memurlar hemen ekip otolarını hazırlayın. Gidiyoruz, ormana baskın yapacağız. Ormanda bir kişi bebeği görmüş galiba. Onu bulmaya çalışacağız.
Tamamdır komiserim, arabaları hazırlatıyorum şimdi. Komiserim araçları hazırlattık. Hadi ormana gidebiliriz artık.
Tamamdır, hadi ormana doğru gidiyoruz. Hadi arabalara binsin herkes bakalım.
Burada terk edilmiş bir ev var ya. Hemen evi arayın bakalım. Burada olabilirler. Burada mı acaba bebek? Aradığımız kişi burada olabilir. Ama bu ev yanmış gibi ya. Şuna bak, her yerde yanık kokuları var.
Komiserim bu ev yanmış galiba. Zaten çevredekiler de burada bir yangın olduğunu görmüşler.
Allah Allah ya, kesin buradaydı bizim aradığımız kişi ya. Vallahi bizim aradığımız kişi buradaymış ama birisi onu kaçırmış büyük ihtimalle. Şuna bak ya, eşyalara bak, yatağı falan var burada. Gecenin bir köründe ne olmuş burada ya?
Komiserim valla burada güvenlik kamerası da yok. Ne yapacağız?
Arkadaşlar, bizim aradığımız korkunç Granny'nin bebeği bu evde miydi? Eğer gördüyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer buradaysa yorumlara yazın. Başına bir şey gelmiş olabilir. Evet, onu kurtarmalıyız biz. Lütfen polislere yardım etmek vatani bir görevdir. Türk polisine yardım edin. Ve burada gördüyseniz eğer bebek Granny'yi yazın yorumlara. Çabuk olun.
Komiserim merak etmeyin. Takipçilerimiz Türk polisine yardım ederler. Çünkü bizim takipçilerimiz Türkler ve polislere yardım etmeyi severler.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Şimdi biz etrafa bir bakınalım şöyle. Vallahi her yer yanmış gibi ya. Kesin burada bebek Granny burada yaşıyordu ya. Şöyle bir bakalım. Buralarda bir yerlerde olabilirler ya. Vallahi burada korkunç büyük bir tane zombi olduğu söyleniyor. Eğer onları kaçırdıysa var ya, işimiz çok zor. O zombi çok güçlü. Onunla asla baş edemeyiz biz. Şöyle bir bakınalım etrafa. Belki buradadır. Bebek Granny burada mısın? Bebek Granny çık dışarıya, çık.